Haram olan aylarda Perşembe, Cuma ve Cumartesi olmak şartıyla 3 gün peş peşe oruç tutarsa ona tam 900 senelik ibadet sevabı verilir diyor. 900 sene. Ama bu haram olan aylar için sadece geçerli. Perşembe, Cuma, Cumartesi. Şimdi haftaya nasip olursa yani 25 Aralık Perşembe, 26 Aralık Cuma, 27 Aralık Cumartesi. Tarihleri böyle söylüyorum ki videoyu yayınladığımız zaman insanlar karıştırmasın günleri. Yani zaten Regaib Kandili için hocam ben oruç tutmak istiyorum diye soranlar olacak. Haftaya Cuma günüdür. Önce gece gelir sonra gündüz gelir ya. Perşembe gecesi gece olduğu için gündüzü Cuma oluyor. Yani oruç Cuma tutulması lazım. Cuma günü tek tutmak mekruhtur Hanefi mezhebinde. 2 gün tutman lazım. Ya öncesi ya sonrası. Cumartesi de beraber tutalım hocam. Tamam. Kaldı Perşembe mübarek. Perşembeyi de bağla. Bir taşla iki tane kuş vur. Perşembe, Cuma, Cumartesi 3 gün haftaya oruç tutulursa hem kandil orucu tutmuş olursun hem de bu hadis-i şerifteki 900 senelik ibadet sevabını almış olursun. Bu ahiret kampanyası. Bu ahiret kampanyası her zaman denk gelmez bu. Bu haram aylar da her zaman gelmez. Bu günler de her zaman gelmez. Bir de kandile denk geliyor arkadaşlar. Yani çok faziletli, çok bereketli günler var önümüzde. Geceler var Allah ömür verirse tabii. Vaazda anlattık. 21 yaşında çocuk alkol zehirlenmesinden gitti. Yani kimin ne zaman ne halde gideceğini bilemiyoruz ama Allah ömür verirse diyoruz. Yani yarına çıkacağımız garantisi yok. O yüzden Allah ömür verirse bu günleri geceleri görürsek değerlendirelim. Boş geçirmeyelim. Televizyon karşısında geçirme. Sosyal medyada Reels videosu izleyerek geçirme Regaib gecesini, kandilleri, mübarek geceleri. Allah bu gecelere değer vermiş, kıymet vermiş. Bir de Recep ayında olması ayrı bir önem arz ediyor Müslümanlar. Çocuklarınızı da götürün. Tut kolundan çocuğun, hadi oğlum gel sohbete gidelim. Hadi oğlum gel camiye gidelim. Bu gece mübarek gece. Tamam mı? Evde durmasın. Çocuk tablete, telefona gömülmesin. O geceleri evimizde canlı tutalım. Bu gece normal bir gece değil diyelim. Çocuklarımıza bunları aşılayalım. Seccadeyle tanıştıralım. Kızları tesettürle tanıştıralım. Hep bunu anlatıyorum. Hep bunları söylüyorum. Ya rızık bir şekilde gelecek. Rızık öyle böyle çalışıyorsun geliyor. Allah dilediği kadar sana veriyor yani. Anladın mı? Dilediği kadar zaten. Allah'ın dilediği kadar. Fazlası yok. Ama imanın garantisi yok. Allah rızka kefil ama imana kefil değil. Geçenlerde benim akşam derslerine gelen bir tane arkadaş anlatıyor. Hocam İmam Hatip'le beraber okuduğumuz İmam Hatip talebesi çocuğun diyor babası bizim aynı zamanda hocamızdı İmam Hatip'te. Kur'an derslerimize giriyordu. Bu çocuğu diyor babası uğraştı, didindi, hafız yaptı. İmam Hatip mezunu hafız bugün diyor ateist olmuş. Allah yok diyor.